Hepinize merhabalar. Yine toprağın içine oturdum ama değecek. Şu şekilde. Ulan gittik dikene bastık be. Neyse. Konumuz o değil. Bu ikinci videodur kuş lastiğinin avından sonra. Bu ara gene sokan avındaki ayak gene burada. Neyse. Şöyle değil, idare edin. Bu videoda zaten başlıklarında gördüğünüz üzere. Bu arada abilerim hoş geldiniz. Şimdiden diyorum ki bu çocuktur, çıkmayın, hiçbir şey bilmez falan filan demeyin. Göreceksiniz anlatınca. Benim dedemin izin vermedi. Onun eşyalarını da alacaktım. Bütün dedemin zıpkınları da var dedemin. Hepsi gerçi dedem havalıdır. Onların zamanında lastikli yokmuş. Al işte o da bu kadar senedir şeyle avlar, havalıyla. İzin vermedi. Ben sadece kendi zıpkınlarımı aldım da galiba bunlar bir sülaleye yeter. Savaş çıksa burada zıpkından adam öldürür. Neyse. Şimdi zaten göreceksiniz, hepsini anlatacağım. Sadece benim eşyalarımı gösteriyorum. Ee, bu videoya yüz like gelirse dedemkileri de <laughs> göstereyim. Gerçi onkular iş bitmeyecek, boş verin. Herhalde aşağı yukarı altı yedi tane havalı tüfek var. Hepsi birbirinden model. Crazy var. Tiglio var. Acayip acayip markalar var işte, neyse. İlk önce gözlükten başlayayım. Gözlük Silvimar'dır. Şöyle siyah, zaten bu plastiği siyah olması lazım. Mübarek altı yüz, altı yüz elli mi yedi yüz T L mi ne para verdik sadece gözlüğe. Bir de bu orijinal şeyler var, borular. Onları sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü suda giderim kur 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 hep su var. Tüy derim gene çıkmaz. Bildiğiniz çocuk borusu ama en güzeli. Böyle incecik tüy dersiniz su çıkar. Silvimar markası şu şekilde siyah olması lazım. Bu yanları beyaz olursa, tabi dalma işini yapacak olanlara söylüyorum. Güneş ışığı girer, kör, kör olursunuz. Yani balığı görmezsiniz, hem çok erken buğulanır. Bir diğer sorun da herkesin yaşadığı üzere dalmaya giden abilerim varsa hep bu gözlük buğulanır. Hiçbir şey görmezsiniz. Ona suya girmeden böyle balgamlı balgamlı tüküreceksiniz. Şimdi dalga geçebilirsiniz ama gerçekten öyle. Bir güzel böyle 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 parmağınızla şu şekilde ovcalayacaksınız. Aşağı yukarı on on beş dakika. Suya batırıp çıkaracaksınız, gene tüküreceksiniz. Gene üç defa yapacaksınız bunu. Buğulanmaz ama yeni aldıysanız bu gözlüğü aşağı yukarı bir on on beş defa gittiğinizde denize deterjanı alın arabanın arkasına. Deterjanla yıkayın. Çünkü yeni olduğu için gözlük erken buğulanır. Yeni gözlük olduğu için erken buğulanır. Bu arada çok uzun bir video olacak. Yeni gözlük olduğu için çok erken buğulanır. Tek sorun da o. Bir de e, gözlük alırken dikkat edin. Bakın burası plastik olmasın gözlüğün. Böyle dırtıklılar var, ayarlarsınız ondan olsun. Çünkü bu kopuyor. Ben aslında yanlış aldım. Bakın burası plastik var. Bu plastik zaman sonra kopar böyle çektiğinizde. Burası şey olsun. Plastik. Dikkat edin ona. Güzel gözlüktür, severim ama ben de bunu yeni aldım. Zaten görüyorsunuz daha çizik bile yok. Aşağı yukarı yirmi gün oluyor bunu aldım. Normalde kullandığımın markası Ömer idi gözlük. Bu Silvimar'dır. Yeni aldım. Bu da buğulanır. Her denize gittiğimde mecburen deterjanla yıkarım. Neyse gözlüğü geçelim.
Sıra geldi e, paletleri göstereyim. Yoksa onlar en son. Evet. Şu şekilde e, tabi dalmaya gittiğim için çocuk paleti değil, orijinal dalış paleti var. Ve ayağı küçüktür. Tam bana olur. Kaçtır durun numarasına bakayım. kırk bir kırk ikidir. Hatta ufak bile bu bana, patiyle giyerim kendimi. Patikler de var ama onları bulamadım. Bakın şu şekilde tam ayağıma göredir zaten, benimdir. Bu şekilde böyle böyle gidersiniz. İlk başta bunları aldığımda çok sert gelirdi bana. Ayağımı çırpamazdım. Zaman sonra alıştık. Büyüktür yani o orijinal dalış paletleri. Bunda hangi parayla aldın diye soracak olsanız balık parasıyla. Bu kadarcık paletler vardı. Onlarla gittim. Onlarla balıkları vura vura en son bunu da aldım. Bu da bunu alalı iki ay oluyor. Hala daha bununla ve gayet memnunum. Ölmüyorum en azından. Nefesim bittiğinde direkt iki vur, çıkar yukarı. Bu da öteki eşidir zaten. Bu şekilde. Bunları da koyun buraya. Bu yazıları çok hoşuma gittiydi ya. İlk aldığımda bakmayın şimdi çizildi hep kayalardan. Zaman sonra hep şey oldu. Çok güzel, çok güzel gözükürdü böyle havalı. Bir de şimdi sıra geldi. Bu olmadan denize girmeyin. Nedir diye soracak o. Kasatura. Ee, şu şekilde. Bunu denize gittiniz zaten bana bak. Benim olduğu için tam benim ayağıma göredir. Şu şekilde bunu takacağım. Böyle kırtıklıdır bu. Takarsınız. Şu şekilde bakın. Böyle gidersiniz. Da benim şey de kırıldı be bunun kolu. Ha. Şu şekilde böyle böyle palet ayağınıza gidersiniz. Allah korusun ağlara takılırsanız, balığı vurduğunuzda da silahınız makaralıysa, makaraya sarılırsa ayağınız, direkt bunu böyle, tabii ben sol ayağıma takarım, isteyen sağ ayağına takabilir. Gidersiniz. Deniz bıçağı Ömer'dir bunda markası, şu şekilde göstereyim. Ömer, inşallah yazıları gözükür ama Ömer'dir yani. Şu şekilde gene koyuyorsunuz. Böyle Allah korusun bir şey olduğunda hep yanımdadır bu, sağ olsun. Hiç hayatımı daha kurtarmadı ama kurtarmasın da. Ama çok balık öldürdüm. Orfo üç buçuk kilo zaten bilmem ne yapsanız görmüşsünüzdür benim kanalımda. Rekoru üç buçuk kilo bir orfo. Bununla böyle beynine ya da bir kilo, bir kilo iki yüz elli gramına bir levrek vurduydum. Hep bununla öldürdüm. Balık öldürmeye de işe yarar. Neyse kasaturaya da geçtik. Sıra geldi şamandıraya. Bunun üstündeki ip on metre, aşağı yukarı on metredir. Bunu dedem taşır. Dedem takar silaha, biz balık vururuk. O da şey yapar, taşır bize şamandırayı, şamandıracı. Bu arada benim şamandıram dandiktir. Siz bunu orijinal dalış şamandıraları var, bayraklı. Gemiler sizi görsün çünkü bunu ağ şey zannedebilirler, ağ şamandırası. Balıkları da astığınız şu şekilde, ben bu kadar koyuyorum ipi zaten. Evet dolaşmış. Ben de derim bu kadar kısa değildi, ne oldu be, rezil oluyorduk. Dolaşmış.
Ulan dün gene gittim bir tane kefal vurdum ha böyle böyle. Astık şamandıraya böyle böyle hepsini dolaştırdı ha. Bugün gene gideceğim saat ikide. Saat kaç be? Bakayım bir. Da. Kaç? Oha bir buçuk saat. Daha yemek yiyeceğim ben aman ana. Bir saat önceden de yemek yemeniz lazım. Neyse açtım. Balığın gözü vardı. Keşke atmasaydım. Attım göstereceğim size. Neyse. Bakın şu şekilde uzun koyuyorum ben. Çünkü bazen iki araba giderik. Bir arabayı korup bir yere, öteki arabayı bir yere. O arabadan giderik, öteki arabadan çıkar gelir alırız arabayı giderik. İki araba giderik. O arabadan giderik, o araba. Sonra da bal arası asıyorsunuz. Şey nasıl asacağınızı, bunu balın gözü hesap edin. Hemen fesat düşünmeyelim lütfen. Şu şekilde balın gözü hesap edin bunu. Bir gözünden şu şekilde geçiriyorsunuz. Diğer gözünden çıkarıyorsunuz ve balık burada kalıyor. Zaten bilmeyen yoktur ama bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Bu şekilde balığı burada taşırsınız. Diğer ucu da zıpkınınıza asarsınız. Bakın şu şekildedir. Bu çıkar. Bak. Bunu zıpkının arkasına bağlarsınız. Çekersiniz bunu. Tabi açarsınız da. Koyun bunu. Balık vurunca da işte buraya asarsınız balıkları. Sıra geldi hep zıpkınlara. En dandiğinden en kalitelisine doğru gideyim ben. Bakın. Bunu göstermeyin bile Allah'sınız ya. Yılmaz. Hep pas aşağı yukarı bir buçuk senedir. Bakın hep toz zaten. Bir buçuk senedir elime bile almıyorum. Almayayım da Allah korusun. Kaçlıktır bu? yetmiş beşliktir. Şu şekilde göstereyim. yetmiş beşlik bir tüfek. En dandiği. Bunu inan parmağımı da parçaladım. Nalet olsun senin gibi silah almayın. İlk başlayanlar da almasın. Parmağınızdan olmayın. Kıy paraya ya biriktir. Borcunu biriktir. Al bir tane epiz yeni. Vallahi derim sana yeni başladığınızda da almayın. Bunun lastiklerini hep söktüm diğerine taktım. Lastiğini kurarsınız bunun. Tetiğinde bir bokluk var bunun. Bazen hiç çıkmaz. Bazen de böyle kurarsınız kendini. iki üç saniye sonra lastiği bırakırsınız. Aynen pof der bir parmağının etini alırsa. En az herhalde bununla beş altı defa parmağımı kesti. Ondan sonra savurdum bir yana. Dediğim gibi o dandik paletlerle. Gözlükler geç kaliteliydi. Dandik gözlük demeyin. Balık parasını gittik. Buraşta çebi var. Bilmem buraya gelenler varsa restoran. Ona satarık. Hala da ona satarık balıkları. Onun parasını biriktirdik biriktirdik. Aldım bir tane. Hemen onu da göstereyim. Kaliteli. Vay. Bu şekilde bu da bir Silvimar'dır. Tabi. Şişi nereye gitti be? Gel be buraya. Bu da şişidir. Bu da yetmiş beşliktir. Şu şekilde Silvimar. Bu da şiştir. Göstereyim size böyle şişini. Şişi ne yapacak be dersiniz. Tüfeği göster. Göstereyim. Makaralıdır. Da bu kadar bunun makarası açık durun sıkalım. Bunu açarsınız böyle.
Hadi be öyle çekerim açılın ha. Neyse yetişir hadi. Kapattım bunu, ondan sonra sıkarsınız bu şeyini. Sadece tüfeği göstereceğim. Şişi takmayacağım bile. Bunu hala daha kullanırım. Zaten lastik üstünde gördüğünüz gibi. Ha. Şimdi ne yapsan abilerim ya da yaşıtlarım diyenler olacak. Sen dalmaya gitmen, balık vurman bilmem ne diye. Kanıtın da vardır. Laf söylemeyin. Durun biraz şortu çekeyim. Ha. Bunlar nereden oldu? Dur, burada gözükmez. Tüfeği kurma izleridir hep bunlar. Bak. Buraya kadar tüfeğin sapı yetişir. Bu yetmiş beşliktir. Bu da doksanlık tüfeği. Çünkü yetişmez. Uzundur ya doksanlık. Onu buraya koyamadığım için buraya korum. Parçaladı bak. Her ne kadar tişörtüme bez diksem de bunlar da işte savaş. Savaştan <laughs> kalan yaralar. Bunlar da hep tüfek izi ama yara mara demiyoruz. Biz aşık be bu işe. Neyse evet. İnanmayanlara da kapak şey yaptığımıza göre, verdiğimize göre devam edelim. Silvimar'dır. Bunun da markası tabi silindi. Bak yazılar hep Silvimar yazar burada. yetmiş beşliktir, makaraldır. Gerçekten güzeldir bu. Tabi tek sevmediğim huyu lastiği sert. İkinciye zar zor kurarım. Bakın bu şekilde. Tabi tuttuğumda kesinlikle dışarıda kurmayın bu arada. Zaten şiş de yok, ben sadece çekmek için. Bakın. Aman. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hiç salona da gitmediğim. Bak hiçbir şey yok değil. Hepsi tüfek çekmeden. Bak bura. Bura bak, boş ver bunu. Bura bak. Lastik çekmeden oldu hep bunlar. <laughs> Neyse dur böyle daha bir daha böyle göstereyim de tüfeği boydan boya görün. Bakın şu şekilde. <clears throat> Öyle vuruyorsunuz. Neyse dediğim gibi o dandik zıpkından sonra bunu aldım. Gel canım sen. Yavaşça koydum seni de. Ondan sonra ee, kış geldi. Kışta da girerim tabi. Elbisem melbisem hepsi var Allah'a şükür. Alırlar sağ olsun. Tabi <laughs> taze balık vurunca alıyorlar. Neyse. Kış geldi. Sorgozlara ben bununla avlarım. Gaya çakılır. iki üç tane şiş bıraktım. Sorgozun üstüne sorgozu vururum böyle büyük sorgozu. Alır şişi. Şiş kalır gayanın içinde. Ona mahana bir tane yetmiş beşlik diye geçer ama aşağı yukarı altmışlıktır bu. yetmiş beşlik olamaz bu. altmışlık ya da altmış beşlik bir zıpkın aldım. Gayanın içindeki sorgozları vurmaya. Bunun markası nedir bilmem ama dandik. Bunu birinciye kurduğunuzda hiçbir sorun yok. İkinciye kurduğunuzda tetiği sertleşir. İki parmağımla basarım. İki parmağımla basmam da çok sert yani böyle. Pes. Feneri bakarsınız. Aa fener dedim, feneri unuttum. Neyse onu da göstereceğim. Gayanın içinde görürsünüz fenerle olan balığa nişan alın. Basan basan patlamaz. Ezen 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 ondan sonra patlar. Yani sert olur. Tetiği bu karizmasını beğenmedim, mekanizmasını. Sertleşir ikinciye vurunca. Şu şekilde bunu da hemen bir göstereyim size. Birinci kurma yeri zaten bakın buradadır. Unutmayın bak tam burada. İkincisi de buraştadır. Şu şekilde bunun lastiği de çok yumuşaktır. Tek elimle kurarım bunu zaten. Bu şekilde bak inanmayanlara. Tek elimle.
Yumuşacık bir lastiği var. Zaten deliğin içinde sorgoz vurmak için aldıydım. Bunun markasını inanın bilmiyorum. Burası yapışkanları vardı. Canımı sıkardı bana. Turuncuydu yapışkanları dedim. Hadi başlarım ama tırnağımla söktüm. Canımı sıkar. Ya balığı nişan alacağım ya onlar gözüme çakılır. Neyse. Şimdi geldik havalıya. Hepsi benim ha bu arada gösterdiğim zıpkınların. Dedeminkilerini almadım. İzin vermedi çünkü göstermeme. Sonra göz değerde vuramaz arkadaş. Sanki çok dalabilir ya. beş altı metrede oyun oynar bana. Neyse. Bunun ucu beşliydi. Ben kırdım. Ucu hep zaten bilim havalıyla avlayanlar varsa bilirler. Uçları erken kırılıyor. Deliğin içindeki ahtapotu attım. Ahtapotu böyle böyle şişi salladım ya çıksın diye ahtapot. Bu da da ucu kırıldı. Biz de böyle tekli bir şey aldık ama bu da kötü. Hep kayalara iki kelebektir ya. Kayaya çakıldığında çıkmaz. Bu, bu kelebeğini takarım, bu takılır. Bunu kapatırım, bu takılır kayaya. Ama bir şey değil, zaten bununla avlamıyorum. Lastikli var. Bu da şimdi diyeceksiniz balıklar şimdi hepsi zekidir, yaklaşamam bilmem ne. Zaten bununla çok yaklaşmanız lazım. Yani buradan böyle telefon kadar anca vurur buradan telefon kadar. iki üç metre yaklaşmanız lazım balığa. Nasıl vurun diyenler için hemen söyleyeyim. Bununla gitmiyorum. Bu deliğin içindeki kefallar girer. Elimi böyle böyle vururum suyun üstüne, kefal siner. Kayanın içine fenerle. Kaya altındaki şeyleri vurmak için, kefalları vurmak içindir bu. Vurması evet biraz zor. Dedeme veriyorum genellikle vurması için. <clears throat> Tabi gitmem lastikli varken. Şimdi geldik doksanla en sevdiğime. Şu an onunla gidiyorum. Ömer bak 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 bak. Ya, ya bu nedir ya ya bu nedir ya. Mübarek doksanlıktır bu arkadaşlar. Hemen dur. İnanmayanlar için şöyle burada yazardı değil. Dur iplerden gözükmez. Bakın. Şöyle artık nasıl düz gözükürse ulan altmışlık gösterir dur da. doksanlıktır ama inanın bana. Ömer en kaliteli tüfek ve şu anki piyasada piyasa ne ya? Piyasadaki fiyatı üç bin T L'yi bulmuş vaziyettedir bu. Tabi bilmem dükkandan dükkana değişmiş olabilir ama benim sorduğum Lefkoşa'daki üç bin T L'dir. Yemin ederim size hayatımda bu kadar kaliteli tüfek aldıysam. Bak. Tek sorunu ateş ettiğimde bu kapalı kafadır. Bunun açık kafaları var, onlar süper. Bunu attığımda ipi bu lastiğin arasına geçer. Bakın dur göstereyim. Ha bak buracağa geçer ip. Takılır. Tam balığı vuruyorken geri döner şiş. İp gergilenir. Tek sorunu o, takılır bazen. Bazen takılmaz. Az mı sorgoz kaçırdım bu deliğin içinde. Sorgozlar böyle karşıda bir doğruldurum. Tam sorgoza atacağım. Tak basarım tetiğe, bazen ipi de kopar. Serttir ya tabi lastiği de sen. Aha bak dediğim size de. O şu dediğiniz ya.
Buraya koyamam dedim size. Çünkü koyduğumda elim lastiğe yetişmez. Dur biraz uzağa gireyim de görün. Çünkü inanmanızı istiyorum. Yalan söylemiyorum zaten. Yalan söyle, yalancı olmadığımı, yalan söylemeyi tercih etmediğimi bilenler vardır. Şu şekilde. Bakın buraya koyduğumda esas buraşta kurmanız lazım. Elim lastiğe yetişmiyor maalesef. Şöyle ucunu tutabilirim bir tek. Olmaz. O yüzden bu yaralar da ondan oldu. Biraz daha aşağı koyuyorum. Dur böyle koyayım. Geleyim birazcık yakına. O yüzden burada göğsünüzün hemen altında kurmanız lazım. Göğüs kafesinizin. Ben oraşta kuramadığım için doksanlığı vuraca koyuyorum. Göbek deliğimin biraz daha üstüne deyim size. O şekilde anca lastiğe yetişirim ve öyle kurarım anca. Zordur da zaten bu. Serttir lastiği ama durun göstereyim. Bakın kurma yeri buradadır. Tam bu kırmızının altındadır. Şu şekilde alayım. Gördüğünüz gibi <clears throat> biraz serttir bu ama denizin içinde tabii daha rahat olur. Dediğim gibi. Bu arada suyun üstünde kesinlikle kurmuyorsunuz bunu. Sadece ben göstermek amaçlı. Bakın kurma yeri gene buradadır. Ha, tam buraşta. Tabii inanmayanlar da olacak. Bak bu tam buraşta. Böyle alıyorsunuz bunu, çekiyorsunuz, vuruyorsunuz. Sonra balığa çata çat çat. Neyse şimdi özelliklerinden bahsedeyim. En güzeli bu tetik yeri bak. Normalde doksanlıktır, büyük zıpkındır. Benim elime oturmayacak diyenler için hiçbir şey değil. Ve alacağınız zıpkını elinize bir almanız lazım. Çünkü bazısı var senin elin bunda, tetik de burada. Parmağın böyle içeride kalır, parmağın ucuyla basan. Olmaz, o elinize tam oturanı alacaksınız. Bakın şu şekilde. Elinizin bu kırılan yeri. Bak tam burası. En uçtaki kırılan yeri tam oraca oturması lazım. Bak şu şekilde. Ve bunu üç lastik olsa da, yani üç lastiği birden kursanız da bunun tetiği sertleşmez. Özelliği o. Zıpkıncı arkadaşlarıma söylüyorum. E, abilerime daha doğrusu. Benim yaşımda gidenler de vardır ama ben abilere söyleyeyim. Hiç kurduğunuzda silahı atıyorum. Genellikle iki çentiği var. Üç çentik olan da var. Ya ikinciye ya üçüncüye kurduğunuzda tetik sertleşti mi? Sertleştiyse Ömer. Onun markasından dolayı sertleşmiş olabilir. Çünkü kurarsınız bu herhalde lastik kuvvetinden dolayı. Lastik daha hızlı çeker ya bu şişi. Ondan dolayı belki de tetik sertleşir. Ama bunda öyle bir şey yok. Birinciye de kursan böyle parmağının ucundan tık den kendini aynen patlar. Üçüncüye de kursan tık den böyle parmağından ha. Böyle parmağının ucundan basan direkt çıkar. Öyle haylanman. Ha bak bu. Tak tık yapan böyle patlar. Yani en güzeli bu. Çok hassas. Şu şekilde şişi de zaten birazcık öndedir. Tabi doksanlı olduğu için. Boynu da şöyle ben aşağı yukarı dur. Geçen defa havuza gittiydim. Havuzun boyu bir altmış altı idi. Yok altmış altı ne be dur. bir elli altı. bir elli altı idi. Parmak ucumda durdum. Yani bir elli sekiz galiba bir elli sekiz öyle bir şeyim benim boyum.
Bu şekilde bak koydum da çeneme geliyor tam. Yani bir elli. Herhalde bir elli boyu var. Bak şu şekilde doksanlık en güzeli bu. En güzeli. Şimdi tam böyle bir teşkilat göstereyim size. Şu şekilde gözlüklerim. Palet. Bakın. O da ayağım kadar palet. Böyle bak. Ayağımdan biraz daha ufak. Öteki palet. İşte e, gözlük, doksanlık zıpkın, yetmiş beşlik zıpkın, seksen beşlik de vardı. O dedemin olduğu için gösteremedim. Neyse. Ne ararsanız var yani. Havalı zıpkın, tekli uçlu. E, yetmiş beşlik gene. Ama yetmiş beşlikten biraz daha büyüktür bu. Silvimar. Bunu tetiği sertleştir. Tek sorunu ama açık kafadır. Açık kafa olduğu için hiç takılmıyor. O çok güzel. Bak açık kafa. Ve bunu göstermiyorum bile. Hatta gözünüzün önünde. Dur. Gel buraya gel. Senin gibi zıpkının ben seni sevmiyorum ya. Bey tambal kalsın öyle zıpkın. Az parçaladın bana ki. Az parçaladın bana elimi. Bey tambal bak götüne takarık böyle. Belanı versin. Çıktın günü ben senin ben piyasanı, ben seni icat edeni. Ya bir insanla ya bunu koru ya. Olmaz olsun. Olmaz olsun ha bak yere de savururum. Zaten kullanmıyorum. Kullanmayacağım. Al. Olay. Ha Özer kıracaksın demiri. Aman ayağım ağrıdı. Neyse. Şu şekilde. Ama almayın bunu. Almayın. Kayalara vurdurdursunuz bana. Almayın ya. Bu böyle bir dandik zıpkın olamaz. Bak ama. Bak ama. Bassan bassan çıkmaz da şimdi çıkar. Bak şimdi takılmayacak daha. Bak göresin bak. Bak göresin bak. Evet. Bakın. Şöyle göstereyim. Burasını parmağınızla bile bastırmak lazım. Yani tam kendi de oturmuyor. Ben senin gibi zıpkının bak ama. Bak bak. Bak. Bak ama. Bak bak. Üstte kalır bak. Ha. Bak. Bak. Şişe bak nerede. Kentite burada şiş nerede? Oturmuyor. Bunu elinizden böyle bastırırsınız. Aşağı doğru. Senin gibi zıpkının ben aha. Allah'a şükür. Şu şekilde. Hadi hadi hadi. Tak ipini. Geldiğin yere git. Savurdum gitti, bir daha gözüm görmesin seni. Canlarım. Oh bebeklerim gel doksanlık gel. Gel bütün zıpkınlarımı bir kucaklayayım. Gelin kasatura. Tamam anladık canımsın da. Seni göstermeyeceğim. Aşklarım gelin babam sarılayım. Gelin kuzucuklarım. Sarıl sarıl bitmezler. Bak gel doksanlık gel canım. Gel sen de bu tarafa gel. Oh. Şu şekilde balık sevdası ve bu. Aşık olan biz bu işe. Oh. Oh babalarım. Sevgililerim. Canlarım. Sen de kal orada bak öyle bana. Yılmazmış.
Oh. Neyse. Sana zarar gelmeden doksanlığı yavaş şu şekilde bırakıyorum. Sana zarar gelirse de bir şey değil. Ee, havalılar erken bozulabiliyor. Sen de yavaş bir şekilde. Tamam, Silvimar da gitti. Kasatura kılıfın nerede be? Kasatura'nın kılıfını kaybettik. Ha, bunda zıpkınların üstündeymiş. Şu şekilde bu da lastiktir yani, ayağınıza takarsınız. Ha, deniz fenerini de göstereyim size. Durun. Bekle. Bu şekilde. Dedeciğimden bir görmüş olursunuz. Dedemin yanına gideyim. Öyle. Tabi eşyaları ben içeri koyup hemen sizi gelip alıyorum, bekleyin. Evet, gelin bakayım. İçeri götürüyordum, dedem dedi. İki de dalmaya gideceğimiz için arabayı yükledim. Şimdi dedemin yanına gidelim. Habersiz. O da uyurdu, uyandıralım kendini. Hello. Tamam mı? Bak sana kimleri getirdim. Bu benim dedem değil. Biraz holo, biraz kilolu, biraz da kalbi tamamdır. Değil mi Bedoş? Bedoş söyle be bu insanlara Bedoş. İnanmazlar benim balık vurduğuma.
Neden?
Ne bileyim ben çocukmuşum, vuramazmışım. Üç buçuk kilo orfoyu vurdum derim, inanmazlar. Levrek vurdum derim. Bir kilo iki yüz elli gram derim, inanmazlar.
Ee,
Bir kilo orfo vurdum dün, ona da inanmadılar. Söyle kendilerine. Ha on üç metreye dalarım derim, ona da inanmazlar.
yok, dün aldığın yer on dört bin falan.
Duydun?